Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün N B A iki K yirmide e, My Team'de üç üç maç atacağız. Haydi başlayalım. Evet, takımımızda Derrick Rose seksen beş overall, Jayson Tatum seksen altı overall, muazzam üçlük atıyor Jayson Tatum ve Kemba Walker var. Onun kontratı bitmiş. Hemen kontrat uygulayalım bir tane. Evet, Kemba Walker'a uyguladık kontratı. Hadi başlayalım o zaman. Evet. Maç yirmi birde bitiyor. Karşı takımın oyuncuları geliyor. Evet, yetmiş dokuz overall Dan Mayer. Mayer'le yetmiş dokuz overall World Be Free. Saçma sapan oyuncular gelmiş. Ve karşıda da bir tane Jayson Tatum var. seksen beş overall. Evet, bundan böyle e, her gün muhtemelen gelir ya PlayStation dörtte oyun videosu. Bir aksilik çıkmazsa. İnşallah The Crew iki de gelecek yakında. Onu da başlayacağım ama bir problem çıkıyor. Bir hata veriyor. C E bilmem kaç hatası. Onu düzelttikten sonra ona da başlayacağım inşallah. Evet, maç başladı. Free. Derrick Rose karşısında. Free içeri girme çabası. Derrick Rose engel olamadı ona. Jayson Tatum başlattı. Derrick Rose. Karşısında Free. Derrick Rose, Jayson Tatum, Jayson Tatum üçlüğünü gönderdi, isabetli demiştim. Mükemmel üçlük atıyor bu. doksan iki overall Stephen Curry vardı ama onun şey bitmiş, zamanı geçmiş, kiralıkmış sanırım o. Free tekrardan içeri girdi. Köşede boş. Jayson Tatum orta mesafe dışında isabet yok. Rebound'ı bizim Jayson Tatum aldı. Kemba Walker içeride, erken bıraktım. Çok erken bıraktım. Evet. Free içeride sayıyı çok rahat bir şekilde buluyor smacıyla. Ben bir türlü smaç basmayı öğrenemedim şu oyunda ya. Jayson Tatum üçlük uzaklardan isabet yok. Evet, Jayson Tatum, karşı takımın Jayson Tatum'ı excellent atıyor. altıya üç Las Vegas karşısında Denver. Kemba Walker faul olması lazım. Elime vurdu. Aa, içeri hiç tutamıyorum ya. Neyse, dur bakalım. Derrick Rose. Oyun kurucumuz kendisi. Jayson Tatum gör. Jayson Tatum affetmiyor içeriden. Bomboş bir şekilde sayısını buldu. Evet, Free. Bu adamın ismi niye bu ya? Hiç sevmedim bu adamı. Evet, Free içeri girme çabasında Derrick Rose engel olamıyor. Nasıl olamıyor lan bu? Tam zamanda basıyorum ben üçgene.
Şurayla oynuyordu. Kemba Walker, Jayson Tatum, Derrick Rose, üçlük, isabet yok. Ama rebound aldık. Jayson Tatum üçlüyü gönderdi. Ağzına sıçayım senin ben. Ne bu ya? Üçlük Mayer'le isabet yok. Fast break şansı. Sol taraftan oynadı Jayson Tatum. Sağ taraftaki Derrick Rose'u gördü. Derrick Rose. Kemba Walker, Kemba Walker, Jayson Tatum pas fake, shoot fake'i verdi. Kemba Walker'da top şu anda. Kemba Walker, Jayson, e, Derrick Rose'u gördü. Derrick Rose karaya basamadı. Jayson Tatum üçlüyü gönderdi. İsabetli. ona sekiz oluyor durum. Las Vegas Denver karşısında. Çok güzel bir set kurduk. O da girerse zaten ben sileyim oyunu gitsin. O girdi ama excellent, evet. Jayson karşının Jayson Tatum'u alev almak üzere sanırım. Çok iyi oynuyor çünkü karşı takımı Jayson Tatum'u. Adamlar bizden overall olarak çok düşük. Nasıl, niye yeniliyoruz bilmiyorum. İçeriden sayıyı bulduk. ona on iki fark ikiye indi. yirmi birde bitiyor biliyorsunuz ki maç. Evet, tekrardan free'de top. Derrick Rose karşısında bu adam içeriye girmekten vazgeçmedi ama blok geldi. Blok geldi Jayson Tatum'dan. Kemba Walker, Jayson Tatum, Derrick Rose köşede üçlüyü buldu. İsabetli. yüz, aa, yüz on üç diyorum. on üç on iki öne geçiyoruz ve Jayson Tatum alev almaya başlıyor. Derrick Rose karşısında free off. Fake'e gel. Vur bloğu Jayson Tatum. Vuramadı Jayson Tatum. Evet, oyunu başlatıyor tekrardan. Derrick Rose. Sağda Kemba Walker'ı gördü. O Derrick Rose'u gördü. Tekrar birbirlerini gördüler. Neden gözükmüyor bu Jayson Tatum derken pası sonunda ona verebildim. Derrick Rose köşeden ikilik isabet yok ama rebound aldı. Jayson Tatum pick and roll oynamak istedi. Evet. Başarılı olmasa da pick and roll içeriden sayıyı bulamadık. Neden? Hayır. Üçlük yememeliyiz. İkilik hiç yememeliyiz. İşte bu. Jayson Tatum reboundu aldı. Hala yanıyor. Yanmaya devam ediyor. Excellent'la bitiriyor içeriden. İçerideki pozisyonunu. Evet, ilk defa N B A iki K oynadığım için videoyu ilk defa iki K'yı video çektiğim için birazcık ne diyeceğimi bilemiyorum. Olsun. Evet, içeriden Excellent'ta sayıyı buldu. O karşının bir oyuncusu artık kimse bilmiyorum. Evet, Jayson Tatum iyice alev almış durumda. Derrick Rose içeriye girdi. Kemba Walker'ı göremedi. Jayson Tatum. Üçlük mü? Çok erken davrandım. Bir tane daha üçlük şansı var. Bu sefer boş. Alevi söndü ama Jayson Tatum bitmedi. Jayson Tatum sönmedim hala dedi. Mükemmel oynuyor bu maçta.
Şu iç, e, karşı takımın Free isimli oyuncusunu durdurabilirsek maçı çok rahat bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Evet, excellent atıyor. Ne yazık ki. Excellent'ları bir tek blokla durdurabiliyoruz. Zaten blok vuramasak yüzde yüz giriyor. Evet, on sekiz on sekiz Denver Las Vegas beraberliği. Evet, süreyi sonuna kadar kullanacağım. Sonra üçlüyü atacağım ve maçı bitireceğim. Bu quick isolation falan ne demek hiç bilmiyorum ya. Süreyi sonuna kadar kullanmadım. Üçlüyü gönderdim. Ne? İsabet etmedi be. Jayson Tatum. Vur ona bile. İşte bu be. Fast break şansı. Üçlük. Ve isabetli. Derrick Rose üçlü isabetli. Ve maçı yirmi bir on sekiz kazanıyoruz. Las Vegas Denver Nuggets'a çakıyor adeta. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.